Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzun konu başlıktan da görmüş olacağınız üzere Astro Boy. Kendisi yine Tezuka'dan bir eser. Amazon'da Dororo'yu yaklaşık yüzde yirmi indirimde yakalamıştım. yüzde yirmi yirmi beş civarı bir indirimde yakalamışken, belki daha fazla, şimdi hesaplamadım ama indirimde yakalamışken alayım dedim. Onu görmüşken yanında Amazon bana Astro Boy Omnibus'un ilk cildini önerdi ve tiket fiyatının yarı fiyatına bir şeklindeydi. Görmüşken kaçırmak istemedim açıkçası. Hatta şöyle bir durum var. Bu ilk baskı. Böyle güzel bir denk gelişi de var. Size genel olarak seriyle alakalı, seri bilmeyenlere tanıtmak maksatlı yapıyorum bu videoyu. Hikayesi nedir, çizimleri nedir, bu edisyonun özelliği ne, bu edisyonda ne gibi şeyler var, soruların yanıtını cevaplayacağım. Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenip kanala da abone olursanız sevinirim. Şimdi ilk olarak geçen videoda da bahsetmiştim ama Tezuka'dan bir bahsedeyim size. Tezuka, Japonya'nın Walt Disney'i, manganın ve animenin öncüsü olarak bilinen bir adam. Hatta öncüsü olarak bilinen, öncüsü de desek yanılmayız zaten. Omnibuslar genel olarak üç cildi içerir. Bu da keza aynı şekilde üç cildi içeriyor. Ama diğer omnibuslardan bir farkı var. Hellsing ve Dragon Ball arkada görüyorsunuz. Onların boyutu daha büyük. Bileceğiniz ciltler üzerinden söyleyeyim. Monster, Old Boy, Another gibi ciltlerin boyutunda aşağı yukarı olarak. Bu bildiğiniz Japon manga boyutunda. Şöyle kenardan bir tane yakında Noragami var. Göreceğiniz üzere aynı boyda. Ekstradan üç cilt içeriyor. Yani üç katı boyutunda mı derseniz üç katından daha büyük bir manga. Toplamda bundan yedi adet var. Bu da ilki. Diğerlerini de buldukça toplamayı düşünüyorum açıkçası. Kendisi kültleşmiş bir hikaye. Ve Urasawa'nın sevdiğim eserlerinden Pluto'nun ilham kaynağı ve yad etmek için yapılan eser aslında Astro Boy oluyor. Ki zaten orada karakterlerin bir kısmını görüyoruz. Hikayesinden de bahsedecek olursam arkasından da biraz yardımcı olarak ve kendi bildiklerimi ekleyerek size bahsedeceğim. Robotun bir ruhu olabilir mi diyor. Günümüzden uzak bir yerde ütopik bir evrende geçiyor hikayemiz. Manganın çıkış yılına göre çok uzak ama bizim geçmişimizde olan iki bin üç yılında geçiyor. Akıllı ve parlak bir zekaya sahip olan bir bilim adamımız Doktor Tenma, Astro Boy'u kayıp oğlunun yerine koymak için yapıyor. Ancak oğlunun kusurlu bir kopyası olduğu ortaya çıktıktan sonra doktorumuz kendisine güle güle deyip kovuyor. Spoiler olabileceğinden kaynaklı devamını söylemek istemiyorum. Sahne göstereyim çizimleriyle alakalı. Buradan görürsünüz. Doktorun yaptığı zamana dair bir paneller vardı. Tesadüfe bak, var ya, istesem bulamazdım şu an. Bu video için özellikle arasam çok uğraşıp bulamazdım. Şu gördüğünüz panelde bir baskı hatası veya hikayeden kaynaklı çift görüyor. O yüzden bir arkasında bir yanılsama var panelinde. Bence güzel, hoş bir detay. Bunu burada yakalamak çok hoşuma gitti açıkçası. Büyük ihtimal çift görüyor. Onun gibi bir şey oldu ve bu panel öyle gözüktü veya baskı hatası var artık, <laughs> bilemiyorum. Bu manga ile ilgili daha hikayesinden çok bir şey söylemek istemiyorum. Yani kendisi bir robot olan çocuğumuzun hikayesi, macerası gibi düşünebilirsiniz. İnsanları kurtarıyor, onlara yardımcı oluyor gibi. Kısaca böyle de diyebilirim. Bu Omnibus'un şöyle bir şey var. Normalde mangalar bildiğiniz üzere bu şekilde.
gider ama bu normal bildiğiniz çizgi roman formatında açılıyor. Yani ilk sayfasını açtığımda devam ediyor. Hikayemiz buradan akmaya başlıyor. Burada güzel bir ön yazımız var. İlk bölümümüzde Astro Boy'un doğumuyla alakalı bir bölüm var. Bu size bahsettiğim hikayeyle alakalı olan bir kısım aslında. Bundan sonrasında da hikayemiz akıp gidiyor. Açıkçası boyutu biraz fazla küçük geldi bana ama okunurluğu rahattır yüksek ihtimalle. Yani manga boyları büyüdükçe okuma zorluğu da artıyor. Bu tam elime oturacak şekilde aslında güzel bir formatta. Umarım yani bu omnibuslarda şöyle bir problem oluyor. Sırtı U'ya dönüşüyor okudukça. İnşallah bunda da öyle bir problem olmaz. Olmaması için çaba <laughs> göstermeye niyetliyim. Size ortalarından da bir çizim daha göstereyim. Bir hafif aksiyonumsu bir sahne var. Buradan da olayımızı kapatalım. Şu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.